Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavada künefe tarifi paylaştım. Çok pratik, çok güzel bir lezzet oldu. Ve yapımı da oldukça kolay. Hemen tarifimize geçebiliriz. Künefenin öncelikle şerbetini hazırlamamız gerekiyor. Şerbetinin soğuması gerekiyor. Şimdi ben tencereye 1 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı da su ilave ettim. Koyu kıvamlı bir şerbet yapmamız gerekiyor. 3-4 damla da limon suyu damlattım. Tencereyi ocağa koyacağız. Kaynadıktan sonra bir 15 dakika kadar kaynatalım ve soğumaya bırakalım. Şimdi 100 gram tereyağı koydum tavaya. Bu tereyağını eriteceğiz. Bir de künefelik peynir kullanacağım. Bu böyle eriyebilen bir peynir. Tuzsuz. Marketlerde satılıyor zaten künefelik peynir diye. Şimdi yağı eritelim. Yağ erirken de ben kadayıfa bir ön hazırlık yapmam gerekiyor. Bunun hepsini kullanmıyorum. Şöyle 300 gram kadar, 250-300 gram kadar kullandım. Kullandığım tava da 26 santimlik bir tava. Şimdi kadayıfın bir kısmını alacağım. Bıçakla veya mutfak makasıyla doğrayabilirsiniz. Hangisi kolay geliyorsa. Bir tepsi aldım. Doğradıklarımı oraya alacağım. Gördüğünüz gibi küçük küçük doğramamız gerekiyor kadayıfları. Elinizle de bölebilirsiniz ama elinizle bu kadar kolay küçük olmuyor. Bıçak kullanabilirsiniz. Bakın böyle birleşmiş olanlar var kadayıfın içerisinde. Onları da mutlaka açalım. Kadayıfların hepsini doğradım. Yağ eridi. Öncelikle tavanın altını bir yağlayacağız. Bu yağ ile yağlayalım. Şöyle bolca her tarafın, özellikle kenar kısımlarında yağladım. Şimdi tava kenarda kalsın. Onunla işim yok. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. İki yağı da karıştırıyorum. Şimdi kadayıfların üzerine dökeceğim. Ama tek noktadan dökmüyorum. Böyle her tarafına azar azar dökeceğim. İyice karıştıracağım. Yağın bütün kadayıflara değmesi gerekiyor. Zaten birazdan elimle de iyice karıştıracağım.
Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi kadayıfı iki parçaya böleceğim. Ben öncesinde böldüm, hazırladım. Şimdi ilk parçayı tavanın tabanına yerleştiriyorum. Her tarafına eşit olmasına dikkat ediyorum. Hiç boşluk kalmasın. Şimdi kadayıfların hepsini yerleştirdim. Bir bardağın arkasıyla bu kadayıfları sıkılaştıracağım. Aslında pişirme kağıdını üzerine koyup böyle bardak bastırırsanız daha az yapışıyor bardağa. Ben bu sefer unuttum bunu yapmayı. Daha pratik oluyordu. Böyle bardağın arkası elinizle, kaseyle, hani neyle istiyorsanız ona bastırıp sıkılaştıralım. Bu peyniri doğrayacağım. Şöyle biraz daha kalın kalın. Derin dondurucumdaydı bu. Çıkardım. Böyle tavaya yerleştiriyorum ama çok kenar kısımlarına gitmeyelim. Çünkü eridiği zaman bu sefer tavaya yapışabilir. Kenarda böyle bir parmak kadar boşluk bıraktım. Ve tekrardan ikinci parça olan kadayıfı da üzerine yerleştiriyorum. Yine peynirin üzerini kapatacak şekilde dağıtıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Ve bildirim sesini açarsanız da videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. İkinci kadayıfı da yerleştirdikten sonra bardağın arkasıyla tekrardan düzeltiyorum, sıkılaştırıyorum.
Ben bu kadayıfı yaptıktan sonra 2-3 saat beklettim. Daha güzel oldu. Vaktiniz varsa bekletebilirsiniz, yoksa hemen pişirebilirsiniz de. Şimdi hazırladım. Bir tane tabak kapatıyorum. Hani böyle daha sıkı olması için tabağa koydum. Üzerine de bir ağırlık koyuyorum. Bekleteceğim için 2-3 saat böyle bekledi ve daha güzel oldu. Şimdi pişireceğim künefeyi. Tabağa alıyorum üzerinden. Şimdi hemen ocağın başına geçebiliriz. Pişirirken de ocağımı çok yüksek yapmadım. Kısık ateşte. Bu tava zaten kalın tabanlı bir tava. Hani böyle kalın tabanlı bir tava kullanın ki hemen birden pişmesin. Yoksa dışı pişer, içi hamur kalır. Ve ocağın üzerine gezdirdim aslında. Hani tek noktada da tutmadım tavayı. Kenarlarından bakarak böyle her tarafının güzelce kızarmasını sağladım. Arada bir spatula ile de bastırdım üzerine sıkı olması için. Bakın yer değiştiriyorum bu şekilde. Ve tekrardan bakıyorum. Şimdi az önceki tabağı üzerine bıraktım. Bununla ters çevireceğim. Yani çevirmem kolay olsun diye bunu yaptım. Dikkatli olalım. Biraz ağır oluyor çünkü. Ama ben çok kolaylıkla çevirdim. Tekrardan tavayı yağlamıyoruz. Bakın çok güzel kızardı. Zaten kadayıflar yağlı olduğu için gerek yok yağlamaya. Şimdi spatula aldım elime. Onunla tabaktan kaydırdım. Çok kolay oldu. Hiç korkmayın yani. Şimdi tavaya aldım ve tekrardan yerleştiriyorum. Özellikle kenar kısımlarına biraz bastıralım. Her tarafı tavaya güzel değsin ki güzelce pişsin. Yine kısık ateşte pişiriyorum.
Evet, künefemiz pişti. Şimdi ben bunu servis tabağına aldım. Şerbet de buz gibi olmuştu zaten. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak şekilde döktüm. Buradaki şerbet miktarı birazdan size kalmış. Ben birazcık dibinde bıraktım. Ama isterseniz tabii ki dökebilirsiniz de. Hepsini de kullanabilirdik şerbetin ama biz biraz ağır geliyor. O yüzden daha az şerbetli yedik biz. Şimdi dilimliyorum. Ben artık 6 parçaya böldüm. 4 veya 6'ya bölebilirsiniz. Aslında bir dilim bile çok rahatlıkla yetiyor. Çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Gerçekten tavadakini ben çok beğendim. Hataylı ablam, onlar hep böyle tavada yapıyordu. Onun üzerine ben de denedim. Gerçekten çok güzel olmuştu. Üzerine toz antep fıstığı attım. Tamamen süslemek amaçlı. Bir de ben ortasına dondurma koydum. Güzel olsun görseli diye. Fotoğraf çekmek için. Tabii ki kış mevsimindeyiz. Yapmanız şart değil. Ama gerçekten görüntüsü güzel oluyor. Kaymak da kullanabilirsiniz ama gerçi içerisinde peynir var. Kaymak biraz ağır olabilir. Ve künefemiz hazır. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.